Değerli takipçilerim, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz güvercin uçurma hakkında videolar çekmeye başlamıştım. Ee, yavruları uçurmayı gösterdik. Efendime söyleyeyim, sıktaki kuşu uçurmayı gösterdik. Yeni yeni kafa kaldıranı gösterdik. Bir tane daha örnek olarak yeni kafa kaldıran, hedefe sokulmaya başlayan e, örnek olarak çekmek istedim sizlere. Havada uçan iki tane kuşumuz, yeni kafa kaldıran, hedefi yoklayan iki tane kuşumuz var havada arkadaşlar. Bunlar yeni yeni hedefi yokluyorlar. Yeni yeni kafa kaldırmaya başlayan yavrularımız. Bunların uçum aşaması böyle. Hedefi yokluyor bakın. Gelip inme şeyi de olabilir. Evet, inecek. İnsin. Aferin. Aferin. Hedefine indi arkadaşlar, gördünüz. Şimdi havada bir tane kaldı. O da çalışıyor. Havada çalışıyor arkadaşlar. Hedefi alçaltmaya, yoklamaya başlayan bir kuşumuz o da. Şöyle göstereyim, geziyor. Yani kuş arkadaşlar evin etrafında dönmeyecek. Biraz açılacak, dolaşacak. Şimdi bu kuş da bunları yapmaya başladı. Ee, bunlarla beraber ne yapacak? Hedefine alçalmayı, hedefine inme yollarını öğrenecek. Rahat inme yollarını öğrenecek. Sağa sola atmamasını sağlayacağız. Ee, amacımız bu olacak kuşta. Şimdi kuş havayı hakimiyeti olduğu gibi yere hakimiyetinin de olması lazım kuşun. Ee, bunu sağlıyorsak ne mutlu bize. Çünkü kuş kalktığı yere inmesi lazım. Eğer kalktığı yere inmiyorsa, gel. Kalktığı yere inmiyorsa sıkıntı olur arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir sıkıntı olur. Bunu da buraya sağlamak lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Eğer ki kuş çok geziyorsa, işte e, sağa sola yelteniyorsa, işte sağda solda sürekli fişek tutuyorsa, yuvanın yani hedefin üstünü hariç her yerde fişek tutuyorsa e, bu bir sıkıntıdır arkadaşlar. Bunun için de ne yapacağız? Mesela kuş karşıda geliyor mesela bu tarafa doğru. Onun göreceği şekilde mesela o tarafa doğru gitti şimdi. Açılıyor yani, geziyor kuş. Onun ne yapacağız? Onun göreceği şekilde şöyle parlak vereceğiz arkadaşlar. O da kuşu görecek. Bakın heyecan yaptı. Orada patladı. Yine verdim parlak. Onu görüyor şimdi o. Tabi heyecan yapıyor bu arada. Burayı gelip yoklayacak arkadaşlar. Yani bu kaçınılmaz. Olmazsa olmaz olması lazım. Mesela şöyle kuşlara önüme yem atıyorum. Bu işin yani kurnazlıklarındandır. Kuşu mesela önüme yer atıyorum ki rahat rahat perde alsınlar kuşlar. Kalkıp taş, torba bilmem ne atmamıza gerek kalmasın. Kuşumuz nerede? Kuşumuz ileriye doğru gitti, açıldı.
Şimdi önemli olan o kuşumuzu. Bakın geliyor. Hemen şöyle yapacağım. Bakın o kuşları gördü. Atladı şimdi. Bakın atladı. Atladı burada. Görüyor musunuz? Bakın. Hemen bir daha parlak verdim. Gel. Şimdi kuşumuzu buraya düşürmemiz lazım arkadaşlar. Kuş geliyor tekrar. Bakın. Fişek tutuyor. Bakın kendini yoruyor arkadaşlar. Ben onu yoruyorum çünkü buraya insin diye uğraşıyorum. Buraya inmesi lazım arkadaşlar kuşun. Yani hedefine inmesi lazım. Hedefine gelmesi lazım. Oyun kuşunda yani yukarıdaki bir kuşu zapt etmek, yukarıdaki bir kuşu yönlendirmek çok önemli. Yani bu da bir vasıf, bu da bir seyisliktir. Bunu sakın unutmayın. Yani kuşu siz yönlendireceksiniz hedefe oynamaya, hedefe hakimiyetine kuşu siz yönlendireceksiniz. Bakın kuşumuz burada. Yine oynadı. Şimdi bu kuşu hedefe biz alıştıracağız, yönlendireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Böyle sürekli kuşlara aşağıdan pırıltı vereceğiz ki kuş buraları ezberlesin diye. Burayı ezberlesin diye. Bizim kuş yukarıda arkadaşlar. <coughs> Şimdi burayı sürekli gösteriyoruz biz ona. İster istemez sürekli burayı görüyor. Burayı gördüğü için de buraya hedef yapıp buraya inecek. Bakacağız sonuçları nasıl olacak. Kuşumuz böyle bu taraflardan gezip gezip geliyor. Bakın şimdi caminin arkasında. Gel. Bakın burada. Gel. Dolaşıyor bakın şöyle. Ama gözünü sürekli burada tutuyorum. Niye biliyor musunuz? Alıp başını fazla açılmasın, sağa sola düşmesin, kaybolmasın diye. Yani ilk birkaç böyle yapacağız. Çünkü hayvan kendini teke aldı. Daha reflekslerine kendine hakim olamıyor olabilir. O yüzden ne yapacağız? Burada gözünü sürekli, aklının burada olması lazım. Aklının burada olması lazım ki o kuşu arkadaşlar buraya rahat rahat indirip burada e, bundan sonraki uçuşlarında her seferinde buraya gönül rahatlığına ineceğini bilmemiz lazım.
Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Yani bir misafiriniz geldi, benim hazırda kuşum var dediğiniz zaman kuş dört dörtlük kalkışından inişine kadar görevini, vasıflarını, oyun kuşunun yapması gerekenleri yapması lazım arkadaşlar. Kuş buraya oynayıp oynayıp da gidip de başka yere düşerse o kuşu boşuna uçurmuş olursunuz. Benim nacizane fikrim, kuşa önce siz yer eğitimi, hedef eğitimini verin. Bu da nasıl olur? Kuş sıkıştığını hissettiğiniz zaman hayvanı alttan takviye vereceksiniz arkadaşlar. Çok da değil. Çok verirseniz de sağa sola düşürürsünüz. Patlar, heyecan yapar, şişer kuş. Çok değil. Sadece görebileceği kadar mesafeden görebileceği şekilde bakın. Oradan şeylerin oradan geliyor bakın. Ta e, benim ileri taraftan sağların üstünden geliyor. Alçaktan da geliyor. Şu anda burayı görüyor. Bakın alçaktan da geliyor. Çok güzel geliyor bakın. Burayı güzel güzel görüyor gayet. Aferin. Aferin. Burayı görüyor. Aferin. Gel. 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 Tekrardan geliyor. Gel kızım sen kalkma. Kanadın kırık senin gel. Tekrardan geliyor bakın arkadaşlar. Aferin gel. Aferin. Aferin gel. Gel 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 gel. Gel aferin aferin gel. Gel. Tekrardan gelecek. Bakın sürekli inmeye çalışacak. Buraya inmeye çalışacak arkadaşlar. Bizim amacımız onu buraya düşürmek. Yani aklını burada tutup binaya inmemesini, buraya inmesini sağlamak. Anladınız mı arkadaşlar?
Ben büyüyünce astronot olacağım anne.
Ben çok hızlı koşup bir sürü bir sürü madalya kazanacağım.
Benim madalyalarım orada.
O zaman bir damla sporculara, bir damla astronotlara.
Çocuklara özel vitamin D üç K iki takviyesi. Lalika vitamin D üç K iki, kalsiyum ve fosfor normal emilimine katkıda bulunarak gelişme çağındaki çocukların normal büyüme ve kemik gelişimini destekler. Çocuklara özel geliştirdiğimiz Lalika vitamin D üç K iki, yarınlar için bugünün çocuklarına. Lalika vitamin D üç K iki ile geleceğe güçlü bir adım daha.
Arkadaşlar. Ne zamana kadar? Ta ki bu kuş gel. Bu kuşu buraya indirip e, bundan sonraki seferlerinde hep buraya inmesini sağlayarak.
Bakın geliyor. Gel. Gel. Gene burada bak. Bakın sürekli şimdi inme aşamasına geliyor. Şimdi dönecek, tekrar gelecek. Ben şöyle kenarı çekileyim. Bakın arkamda. O burayı görüyor şu anda. Gene yukarıda bakın. Ne tarafa gitti? Maksat onu buraya düşürmek arkadaşlar. Onu bir şekilde buraya düşüreceğiz. Nasıl? Aa, bak karşıdan geliyor. Bakın karşıdan geliyor. Orada patladı bakın şimdi gene. Şimdi onu buraya düşüreceğiz arkadaşlar. O bir şekilde buraya düşecek. Ne tarafa gitti? Lan kazağım takıldı. Gel. Gene geliyor bakın. Bakın şimdi ben burada uyanıklık yapıyorum. Kuşu buraya düşürmek için şu anda kuşlara uyanık yapıyorum. Uyanıklık yapıyorum. Bu kuşun yer hakimiyetine ben ondan önce hakim olacağım ki bu kuşu buraya indireyim arkadaşlar. Gel. Gel. Bakın o şimdi zorlanıyor ama buraya inecek şimdi, bakın izleyin. Onu zorluyorum hususi. Sırf onu buraya düşürebilmek için zorluyorum bakın. Yoruyorum yani. Birkaç kere bunu yapacağız arkadaşlar. Niye? Kuşun buraya yer hakimiyeti olması için. Nerede kuşumuz? Gene açıldı. Ha arkada bakın. Bakın arkada. Ha, kuşu gösterdim bakın, çevirdim. Döndü. Oradan atlayıp gelebilir. Gel. Gel. Onu maksat buraya düşüreceğiz arkadaşlar. Kuş geniş geziyor. Gene oradan geliyor bakın. Gel. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Gel.
Yine gezmeye gitti. Şimdi dönüp gelecek buraya. Gel. Şimdi iyi polis değil kötü polis oynuyorum ben. Aslında iyi polisim. Şimdi hayvanı yoruyorum ister istemez. Kısa dönerseydi gelecekti. Ama dönemedi. Şimdi dönecek, gelecek. Kısa dönüp gelmesi lazım ki hedefine düşürelim arkadaşlar. Bu çok önemli. Kuşu buraya düşürdük. Tamam. Düşmezse, başka yere düşerse ayvayı yediğiniz an o andır işte. Ondan sonra hep başka yerlere düşer. Hep başka yerlere düşer. Hep başka yerlere. Geldi gene bak. Bakın gene geldi. Bak. Gösteriyorum hatta. Gel. Bakın şimdi gene devam ediyor. Gene şimdi daha alçaktan gelebilir. Arka tarafa gitti, dönecek. Daha alçaktan gelebilir arkadaşlar. Yani burada kuşu havadaki eğitimini yani senkronize ediyoruz şu anda kuşu yerle. Adapte ediyoruz. Bakın buradan geldi. Bakın buradan geldi. Fişek tuttu. Ben ona şimdi yardımcı oluyorum. Gel. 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 Bakın, bakın. Gel. Bakın onu ben buraya şimdi nasıl indireceğim? Bak iyice indi, alçalıyor. Gel. Bak. Bak.
Bak. Gel. Gel. Şimdi olmayacak bir şey yaptı arkadaşlar. Bu çatıya düştü. Bu çatı bizim istediğimiz bir şey değil. Bu çatı bizim istediğimiz bir şey değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu yanlış bir şey yaptı bu kuş. Bu kuşu yanlıştan döndüreceğiz şimdi. Bu kuşu şimdi yanlıştan döndüreceğiz arkadaşlar. Tekrardan bahçeye inmesi için. Anlatabildim mi? Acımayacağız arkadaşlar bu konulara. Kesinlikle acımayacağız. Çünkü bunu yaparsa gider başka yerlere konar. O da sıkıntı olur. Bakın o tarafa gitti şimdi. Umarım oraya konmaz. Umarım oraya konmaz. Bakın gene gel. Bakın buraya ayak salıyor, görüyor musunuz? Çünkü bir kere rahat kondu. Buraya bir kere rahat kondu çünkü. Heh, şuradan parlak verdim tekrar. Onu oraya düşmesini sağlamamız lazım arkadaşlar. Size anlatmak istediğim olayı anladınız mı? Bakın buraya ayağını bir kere koydu. Geliyor tekrar buraya atıyor ayağını. Niye? Kolay lokma çünkü. Buraya alıştı. Ayağını uzatıyor, hemen inebilirim diyor. Öyle bir dünya yok. Ortaya. Ortaya inecek. Buraya er meydanına. Çekilme. Gel. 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 Tekrar geliyor bakın. Buraya bu sefer inmesi lazım. Gel. Gel. Bakın. Bakın şimdi o doğru yolu bulacak. Gel. Bakın. Gel. Gel. Bakın şimdi doğru yolu bulacak. Aynen öyle buldu. Heh. Gördünüz mü şimdi arkadaşlar? Şimdi ben bu kuşa burayı öğrettim. Eğer orada durmasına müsaade etseydim arkadaşlar bu kuşun ne olurdu biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan sonra hep oraya alışırdı. Bir kuş bir yere attığı zaman hemen kaldırın arkadaşlar. Hemen kaldırın ki o kuş orada durmasın, oraya alışmasın.
Yani eke yer eğitimi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Normalde e, bu kuş burada uçmadı. Yavruluğunda burada uçmadı arkadaşlar. Ama ben onu burada uçmuş gibi adapte ediyorum. E, bu kuşu buraya adapte ediyorum. Şimdi biraz soluklansın. Birkaç tane yem yemesine izin veriyorum. Normalde inen kuş hemen yemlenmez. Bunu sakın unutmayın. Kuş indikten on beş yirmi dakika sonra yemleyin. Çünkü kendini toplasın, nefesini toplasın. Yani burada ne anladık arkadaşlar bugün? Kuş nereye inerse, ayağını koyarsa oraya adapte olur. O yüzden başka çatılara, başka yere indiği zaman anında müdahale edin. O hatayı bir daha yapmasın. Bu bir hatadır. Normalde bir evin çatısı bizim bahçenin içinde ama olmaz. Kuş buraya inecek. Yemlendiği yere inecek arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bakın bu kuş yavru eğitimini burada almadığı için buraya inmedi. Yanında akkuyruk vardı gördünüz. O yavru eğitimini burada almıştı. Bizim kendi kuşumuz olduğu için buraya indi. Bu inmedi. Niye? Bu yavruluğunda burada uçmadı çünkü. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bunlara çok dikkat edelim. Ee, böyle yaparsak başarılı oluruz. Sizlerden de ricam bunlara çok dikkat edin. Bu önemli bir şey. Ya şimdi buraya indi, rahatladı. Şimdi burada rahat. Şimdi ben onun yemini vereceğim, suyunu vereceğim. Rahat bir şekilde devam edecek. Bundan sonraki uçumlarına. Bir iki daha böyle, bir iki kere daha böyle bir sıkıntı yaşayacağım. Buraya indirirken uğraşacağım. Onun dışında sıkıntı yaşamayacağız. Hep devam edecek. Gerçekten de kendinize dikkat edin arkadaşlar. Uçum önemli. Şimdi bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın.